Hepinize merhaba arkadaşlar, merhaba, size Sarı. Bugün 5 tane efsane serisi geldi. Bir dakika şunları böyle alayım da. Şurada haberler bölümüne bakarsanız bir tane etkinlik vardı. Hatta ben de videosunu çekmiştim hatırlarsanız arkadaşlar. O etkinlik bitti ve 5 tane serisini aldık. Efsanevi serisi daha doğrusu. Ve bir burada açacağız, bir de yan hesabımdan açacağız. Bakalım ne olacak bilmiyorum. Yan hesabım dedim de çok uzun zamandır girmiyorum. Bakacağız, sıkıntı yok ve dükkana girelim. Tühkana girelim. Tühkan ve bedava 5 tane serisi burada görüyorsunuz. Ve bu arada bir tane çekiliş var, o da açıklanmıştır galiba. Kazanan kazanmayanı bilmiyorum ama kazananlar varsa şu anlık beni izleyenler arasında bana yollarlarsa <laughs> çok sevinirim. <laughs> Neyse tamam, boş verin. Ben kazansaydım aranızdan birisine verecektim. Doğru, bu arada gerçekten verecektim. Yani 5 kişiye verecektim. Bir de zaten bende 200 bin veya 100 bin elmas kalacaktı. Yani 1 milyon elmas, koskoca 1 milyon elması sizlere niye vermeyeyim diye düşünüyordum. Neyse ama artık sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Bana hiçbir yere ulaşılmadı, bir şey yapılmadı, gelmedi. Neyse hazırsanız başlıyoruz arkadaşlar. Bu arada bu videoya bir like atarsanız çok güzel olur. 10 like gelirse çok iyi olur. Bu arada 7 like istiyorum. 7 like bile zor geliyor ama 10 like lütfen, like'ımı istiyorum. Çünkü 5 tane serisi. Bu bir tarihi andı aslında. 5 tane efsanevi serisi tarihi bir an. Çok kişi de burada şey olacak işte. Çok kişi de görecek. Yani siz de açabilirsiniz bu arada, haberiniz yoksa dükkandan girip açabilirsiniz. Şu an ben bu videoyu 3'te çekiyorum. Daha yeni geldi yani. İnşallah bu videoyu 5'e 6'ya kadar yetiştirebilirim. Neyse hemen hazırsanız başlayalım. İlk efsane serisiyle başlıyorum. Bu arada efsane serilerine serisi diyebilirim, kusura bakmayın. Birazcık zor bu arada. İnşallah bu arada ikinci bir ekran olmadığı için kayıt güzel ediyordur inşallah. Neyse bir tane geldi. İnşallah güzel bir şey çıkar. Kredi çıkmasa olur. Hiper şarj çıkabilir. Neyse hadi basalım. Yıldız gücü çıkmaması lazım. Onu söylemeyi unuttum. Yıldız gücü çıkmasın. Yan hesabı zaten ne çıkarsa çıksın, bana ne, yan hesabı çok şey yapmıyorum, takmıyorum. Evet, efsane serisi ikincisine bakalım. Bu arada 4 gün sonra gidiyormuş. Eğer ki daha uzun süre sonra gitseydi şey yapacaktım. Başka bir şey yapacaktım. Yani daha sonra alacaktım ki belki şeylerden olabilir, neydi? Yeni karakter gelince onu almak kolaylaşır diye. Neyse hemen açalım. Abi ama bak böyle hep yıldız gücü yıldız gücü olmaz. Elbette birkaç tane çıkması gerekiyor değil mi arkadaşlar? Bence siz hala like atmadığınız için çıkmıyor. Like atarsanız çıkarabilir. Hatta abone olursanız da çok sevinirim. 4000 abone olun da bana destek verirseniz de çok sevinirim arkadaşlar. 4000 abone olursak da güzel olur. Tak tak yaparız. Neyse. <laughs> Arkadaki müzik beni çok şey yapıyor. En sevdiğim müziklerden bir tanesi. En sevdiğim tema zaten dinozorlu yaz teması. Çok iyi, böyle apaçık temaları seviyorum ben Brawl Stars'ta. Açalım. Aha! Kızıl Silahşör Edgar.
Evet, güzel. Bu like attığınız için geldi, buyurun. Like atan herkese teşekkür ediyorum. Like atmadıysan hala at. Diğerinden daha iyi bir şey çıkabilir. Çünkü zaten Edgar'da lazımdı arkadaşlar. Bu arada Edgar'da kostüm yoktu. Bir kara maskeli Edgar vardı. Daha bir de iki tane efsane serisi var. Hem iki tanesinden de bir şey çıkabilir yani. Biz bir tane efsane serisi olunca hemen çıldırıyoruz. 5 tane efsane serisi var ya şu an. Dın dın. Evet, hemen basıyorum. Ama bak. Bak, böyle olmaz. Bir tane kostüm verdin. Bir tane daha isterim kostüm. Merhaba. Hiper şarj istiyorum. Ya hiper şarj ya kostüm ver. Altın da verme. Altına hiç gerek yok. 1000 altın olmaz. Bu arada 1000 mücevher oluyor ya. 1000 mücevher de verir bu arada. Kostüm alırım, şey alacağım ben bu arada. Neydi? Sendin kostümün adı neydi ya? Kabus sende. O kabus sendiği almak için zaten 300 mücevher falan kaldı. O çıkarsa, mücevher çıkarsa da güzel olur. Hemen basıyorum. Ama abi böyle saçmalık da olmaz yani ya. Neyse, efsane serileri bitti. Son efsane serisiydi. Bu kadar. Belki bir bakmak mı yapsaydık diyeceğim de boşver. Neyse, şöyle bir kataloğa bakalım falan, ne alaka. Bir çıkan kostüme bakalım ya. Nerede Edgar'ımız? Edgar, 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 Edgar. Evet.
Wow, hardcore.
Evet, seçmişim zaten. Burada da şey seçeyim.
Lol. <laughs> Back on the grind.
Evet. Yani şurada kara maskeli Edgar var zaten. Bu kostüm zaten güzeldi bu arada. Çıkması iyi oldu. Başka Bibi'ye bu çıktı. Bu neymiş? Bibi sayı vuruş çubuğunda olduğunda 120 daha az hasar alır. Yok. Bence hızlanıyor. Böyle uçuyor uçuyor kaçıyor falan. Başka şöyle bir özellik var. Bilmeyenler hala var mı bilmiyorum. Yeniye bastığınızda yeni gelen şeyler mesela bak burada. Yıldız gücü olarak, ama bu iyiymiş bu arada. Bu iyi yıldız gücü. Ama Spike'da bu kötü, ben bunu seçiyorum bu arada. Eve'de de bu kötü, ben diğerini seçiyorum. Bari iyi bir yıldız gücü çıksaydı, olmayan bir karakter de mesela şeyde çıksaydı yani. Barley'de falan çıksaydı. Neyse, enderlik yapalım tekrardan. Yan hesabımıza geçiyoruz hemen. Yan hesapta da bakalım. Aa, evet. Şöyle o. Yan hesaba bakın, uzun zamandır girmediğim kanıtı var zaten, burada şey oluyor. Bakın, burada 500 güç falan, hemen alalım bunu. Evet, ücretsiz gelmiş. O Hank gelmiş 129 elmas, bunu boş verin. Biz ücretsiz 5 efsane serimizi açalım. Efsanevi Star hediyesi. Hemen tıklıyorum.
Hemen açalım bakalım ne geliyor. Buna El Rudo Primo, tamam. Tamam, bunu bir seçelim. Diğer efsane serisine bakalım. Bunlar da çok umursamıyorum bu arada, ne çıkarsa çıksın bu arada. O hiper şarj çifte. Tamam, çifte. Hemen efsane serisi bir tane daha. Ne geliyor? Buna o Otis geldi. Bluk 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 bluk, evet. Güzel. Güzel mi çıktı, güzel. Şansımız burada mı döndü şimdi? Keşke ilk baş burada açsaydım ya. Diğerinde daha çok şansımız olurdu ana hesabımda. Lan <laughs> oğlum bütün şansım burada hakikaten. Hermes Max. <laughs> Aa tamam. Hayda. Hemen bunu da açalım son. Evet, güzel. Kule 2.0 öyle bir hiper şarj ismi de çok iyiymiş. Neyse, Hermes Max zaten Max diyorum. Max seçiliymiş zaten. Max'i artık burada da oynayabilirim. Buradaki siteleri yarına kadar duracak herhalde. Burada da yeni sezon tabii ki de. Hemen başka Otis geldi. Bence sırf geri dönelim diye buraya geldi. Koruma protokolü daha iyi. Başka ne vardı? Jess'in hiper şarjı, başka bir de Shell'in hiper şarjı ve El Rudo Primo vardı. El Rudo Rudo. Ha. Bununla böyle şey yapalım eğer ki oynarsam. Mesela bunda da aynı şekilde yapalım. Bu arada buradaki Spike'ı da bir efsanevi serisi vardı. Şurada ücretsiz yer var ya, işte orada çıkarmıştım. Bu arada neyse, o zaman bugünkü videomuzun da burada sonuna gelelim arkadaşlar. Evet, burası da hayatta şey Edgar'la mı bitirsek, çıkan karakter vardı ya. Karakter diyorum, kostüm. Edgar'la bitirelim, evet.
Lol. Can't believe I have to do this.
Evet, o zaman bugünkü videomuzun da sonuna gelelim arkadaşlar. Sağdaki ve soldaki de videoları izleyebilirsiniz. Ortadan da kanala abone olabilirsiniz. O zaman görüşmek üzere. Hoşça kalın ve ne diyormuşuz? Bye bye.